Size söyledim. Kimseyle hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Baba, biz de içeri girebilir miyiz?
Sorun ne Anş? Ne oldu Anş? Buraya gel. Anlat, ne oldu?
Baba, Mumbai'den bana bu konuşan papağanı almıştın. Ama papağan hiç konuşmuyor. Sen konuşturmaya çalışır mısın?
Belki de pili doğru takılmamıştır Anş. Al, şimdi bak bakalım.
Bu papağana hangi şiiri öğretelim? Hı? Tamam. Johnny, Johnny. Evet baba. Şeker mi yiyorsun?
Evet baba.
Yapma. Evet baba değil Yaş. Hayır baba. Papağana yanlış şiiri öğretme. Şeker mi yiyorsun? Hayır baba. Yalan mı söylüyorsun? Hayır baba. Ağzını mı açıyorsun? Ha ha ha. <laughs> Evet Yaş. Şimdi sıra sende. Hadi başlayalım.
Yeter Anş.
Ama baba...
Anş. Artık bu oyuncakla oynamana gerek yok. Dışarı çıkınca sana başka oyuncak alacağım.
Ama baba...
Anş. Sana ne dediğimi anlamıyor musun yoksa? Gidin.
Johnny, Johnny, evet, evet baba. Şeker mi yiyorsun? Hayır, hayır baba. Yalan, Yalan mı söylüyorsun? Hayır, hayır baba. Ağzını mı açıyorsun? Ha ha ha. <laughs> Bana dostluk eli uzattın Yaş. Ama birden o kadar yabancı oldun ki yüzümü bile görmek istemiyorsun. Neden Yaş? Bir şey söyleseydin, bana açıklasaydın. Çünkü hiçbir şey anlayamadım. Hiçbir şey bilmiyorum. Ne oldu?
Pari, nereye gidiyorsun?
<laughs> Nereye olacak? Çekimlerim başladı. Hazırlandım, oraya gidiyorum.
Üç günlüğüne çekime gidiyorsun. Evde gerginlik var. Biraz kalamaz mısın? Yoksa hiçbir şey seni etkilemiyor mu?
Eskiden etkilerdi pratik ama artık değil. Ve neden herkesi benim düşünmem gereksin ki? Bu çifte standart, ayrımcılık. Artık tahammül edemiyorum pratik. Burada herkes Arti gelinin neşesini düşünüyor. Peki ya ben? Ben kimse için önemli değil miyim? Arti burada yeni gelinse ben de yeni gelinim. Neden her şey için yalvarmak zorundayım? Annem Arti için pırlanta bir kolye yaptırdı. Peki ben ne olacağım? Beni düşünen oldu mu? Hayır. Çünkü Arti'ye benzemiyormuşum. Asil ve sadık bir eş gibi davranmıyormuşum. Benim burada olup olmamam kimse için bir şey değiştirmiyor ki. Ama eğer o çekime gitmezsem yapımcı büyük zarar görecek. Bütün ekip beni bekliyor.
Birkaç gün önce baban sana söylemişti. Başkasıyla kıyaslamadan önce kendine bak diye. Arti de bu eve geldikten sonra çok şeye katlanmak zorunda kaldı. Burada kendine yer edinmeyi çaba harcayarak başardı. Kendini herkese sevdirdi. Pari, bana söyler misin? Sen burada başkaları için ne yaptın?
Yok artık. Bana ne yaptığımı mı soruyorsun pratik? Çok eğitimli, zengin ve iyi bir aileden geliyorum. Ve şimdiye kadar burada yaşamayı kabul ettim. Hata yapmışım. O prestijli radyo kariyerimi bırakıp evlenerek buraya gelmem çok yanlışmış.
Seni tutan mı var? İstersen gidebilirsin.
Evet gidiyorum. Ama çekimler için. Çünkü bir evliliği bu kadar kolay yıkıp kaçmak bana göre değil. Sen burada kal. Annenle babanın itaatkar oğlu olmaya devam et. Ben gidiyorum.
Paridi gelin. Nereye gidiyorsun?
Üniversiteye gidiyorum anne. Nereye olacak?
Bugün evde kutlama olacak. Çok işimiz var.
Evet anne biliyorum ama düşündüm ki Yaş abi çok kötü bir durumda ve evde çok sıkıntı var. Bugün kutlama olmaz sandım.
Saçma sapan konuşma. Kutlama yapılacak. Bu bayram özellikle evli kadınlar için kutlanır zaten. Yaş ve Arti arasında ne geçti bilmiyorum. Ama Arti'nin hatası için diğer gelinlerimi cezalandıramam. Kutlama yapılacak. Her şey planlandığı gibi olacak. Evde kalman çok önemli.
<laughs> Evet anneciğim ama bugün üniversiteye gitmem de çok önemli.
Bak gelin. Büyüklerin önünde şalını unuttuğun gibi evli bir kadın olduğunu da unutmuş gibisin. Evli bir kadın için eşinden önemli bir şey yoktur.
Beni affet anne ama her şey gelenekten ibaret değil. Yani bu kutlamaya katılmıyor olmam kocamı önemsemediğim veya onun iyiliğini istemediğim anlamına gelmez. Annemle babamı biliyorsun. Annem babam için hiç oruç tutmadı ama birbirlerine çok düşkünler. İkisi de birbirine çok değer verir.
Yeter. Benimle tartışacak mısın yani? Ne demeye çalışıyorsun? Bu gelenekler gereksiz mi? Sana göre biz eğitimsiz cahilleriz ve geleneklere mi güveniyoruz yani?
Hayır anne, öyle demek istemedim.
Biraz okul okudun diye kendini başka bir dünyaya ait mi sanıyorsun sen? Zamane kızları konu kendi istekleri olunca hiçbir şeyi tanımıyor. Bu yüzden bağlar kopuyor ve boşanmalar oluyor. Geleneklere senin inancın olmayabilir ama benim inancım var. Bu evde sadece benim dediğim olur, unutma. Bugün ben dışarı çıkmamanı ve evde kalmanı istiyorum. Bir gün üniversiteye gitmesen dünya yıkılmaz herhalde.
Anne, lütfen izin ver bana gideyim. Eğer istersen erken dönerim.
İçeri gir diyorum sana.
Maya çok haklıymış. Gelinlerini serbest bırakırsan bütün hayatını alt üst ederler. Hadi.
Anne, rica ediyorum beni dinle. Anne lütfen bırak gideyim. Anne akşama geri geleceğim. Anne lütfen bırak gideyim anne. Beni bir kere dinler misin? Anne dur. Lütfen anne beni dinler misin? Anne. Anne. Anne beni dinle.
Yüce Tanrım, neden böyle talihsizim? Gelinlerim neden böyle? Biri Arti. Bize ne kabahati olduğunu bile söylemiyor. Diğeri de Paridi. Ne dersem diyeyim kesinlikle sözümü dinlemiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.